Ve üçünüzden biri veda edecek. Seyircilerimiz büyük ilgi gösterdiler. Çok teşekkür ediyoruz kendilerine. Ve her zaman söylüyorum, seyirci takdir ediyor. Biz sadece aracıyız burada. Neler söyleyeceksin? Oylamanın açıklanmasına çok az kala.
Aslında değişik duygular içindeyim. Çünkü az önce en iyi performans sergileyen kızlardan biri oldum. Hatta Furkan demişti ki abla bunun bir rekoru var, 44 puan. Kırmadan gitmemen lazım. Evet, kırmışım <laughs> rekorunu. Yarışmalarda elimden geleni yapmaya çalıştım her zaman. İyi olduğum ya da kötü olduğum şeyler oldu. Buraya yakışmaya çalıştım her zaman. Ama son konseydeki olay çok fazla canımı sıktı. Çünkü ben burada sevdiğim insanlara sevgimi sonuna kadar verdim. Burada ablalık yaptım, kardeşlik yaptım, dostluk yaptım. Ama sevmediğim insanların asla yüzüne gülmedim. Ve asla onlara karşı canım, ciğerim, kardeşim deyip hakaret etmedim onlara. Şahika ile aramızdaki problem gerçekten canımı sıktı. Çünkü zaten ona karşı sıcak hisler hissetmediğimi onun yüzüne de söylemiştim. Bu konu hakkında duruştan bahsediyorsak eğer, burada kavgayı, küfürü, hakareti, tehdidi ben yapmadım. Evet, ona hakaret etmişim ama bunun yeri burası mıydı bilmiyorum. Ama hak veriyorum, herkese hak veriyorum. Bana başarısızsın ya da işte performansını beğenmiyorum ya da işte ne bileyim başka bir şey diyemezdi. O yüzden 2 ay önce söylenmiş, belki sinirle, belki gerçekten hissederek, belki içimden söylemem gereken ama dışıma vurmuş şeyi beni vurmak için kullanılması gerçekten çok canımı sıktı. Çünkü ben burada sevdiğim insanla sevdim, sevmediğim insandan da uzak durdum, zarar vermedim. Ayrıca şu, burası atletizm pisti değil, olimpiyat değil kelimesi de çok canımı sıkıyor. Birçok insan bilir ki biz asla sürünmüyoruz, ne bileyim çamura girmiyoruz, bir mekanizmayla bir şey atmıyoruz, suların içinden geçmiyoruz. Ben asla burası atletizm pisti demedim zaten. Ne bu kadar yara olmuş onu da anlamış değilim. Sadece bu durumdan çok rahatsızım çünkü 3 ay boyunca buraya emek verip yok bana hakaret etti, cinsiyet ayrımı diye benim konseyde adımın yazılması gerçekten beni çok üzdü. Burada buna karşıysak eğer duruşumuzu değiştirmemiz gerekiyor. Ya da bu şu demek oluyor: herkes herkese istediğini yapsın ama bana kimse yapamaz tavrı. Büyük bir bencillik bence. Bunu kabul edemiyorum. Üzüldüğüm konu şu ki bu şekilde yansıtılmaktan hiç hoşlanmadım. Çünkü ben burada kimseye kötü davranmadım. Burada küfürbaz bir insanmışım gibi yansıtılıp bu şekilde gitmeyi gerçekten istemem. Ama şöyle bir şey var. Burası Survivor. Bir önceki konseyde de söylediğim gibi benim böyle tanınmış birisi değilim. Hayranlarım yok. Belki olmuştur. Bilmiyorum ama oylama sonucu bu. Hiçbir şey belli olmaz. Sonuç olarak ben buraya ayağımı bıraktım burada. Emek verdim. Sakatken ünlüler takımı için yapmam gereken her şeyi yaptım.
Hiç muhatap olmadığım insanlara bile asla yarışta hiçbir zaman kötü davranmadım ve ben de yapamadığım zaman kendime kızdım. O yüzden umarım emeklerim boşa gitmemiştir. Buradan gidebilirim, kalabilirim. Ama Survivor'ın bana çok şey kattığını biliyorum. Gidersem de bazı şeyler yarım kalacak. Evet, üzüleceğim. Ama hakkımda hayırlısı neyse o olsun diyorum. Çünkü ben çok hayırlı şey yaşadım. Sonunda büyük şerler gördüm. Çok şer sandığım şeyden de çok güzel hayırlı şeyler gördüm. O yüzden inşallah hakkımda hayırlısı olur.
Evet. Sema'ya teşekkür ediyoruz. Belli ki son konseylerin etkisi altında ve o konuda konuşmak istedi. Ve şimdi sözü tabii ki Şahika'ya vereceğim. Çünkü konu Şahika'yı da ilgilendiriyor. Ve Şahika, sen de adaysın zaten. Neler söyleyeceksin?
Öncelikle ben Sema'nın performansı için bugün kendisini tebrik etmek istiyorum. Çünkü takımımıza sayı kazandıran bir arkadaşımız. Fakat bu demek değil ki bu küfür etme hakkına sahiptir birisi. Ben sanki buradaki konuşmadan şunu anladım. Yani küfür etmek çok normal bir şeymiş gibi. Ağzımızdan kaçabilir, tartışma anda bu yaşanılabilir. Ama benim söylediğim şey, ben hiçbir zaman Sema ile bir iletişim halinde olmamama rağmen benim arkamdan böyle bir şey söylenmiş ve ben bunu çok geç öğrendim. Bir tartışma esnasında öğrendim. Hatta yargısız infaz olmasın diye kendisine gidip bunu sordum. Bir cevap alamadım, seninle muhatap bile olmuyorum dendi. Sonra buraya geldiğimizde yüzleşmek istedim. Çünkü ben insanların yüzüne konuşan birisiyim. Bunu sorduğumda da kendisi açıklamasını yaptı zaten. O kendi fikrince ve kendi duruşuyla zaten tepkilerini veriyor, karakterini ortaya koyuyor. Benim kendisine saygı duymaktan başka yapacağım bir şey yok. Zaten o tepkisini verdi, ben de ona bir şey söyledim ama geçtiğimiz konseyde benim vurguladığım konulardan sadece bir tanesiydi Sema'nın yaptığı hareket. Benim açıkçası burayla ilgili tek sorunum ya da kafama takılan tek şey Sema değil. Ben insanlarla uğraşmıyorum, kişilere çok takılmıyorum. Hareketlere, tepkilere genellikle önemsiyorum veya bir tepki koymaya çalışıyorum ben de. O yüzden ben bu konuyu çok uzatmak istemiyorum. Kendisini hatalı buluyorsa umarım düzeltir. Bulmuyorsa da zaten onun hayatı. Ama bana birisi küfrettiğinde en azından bunu bir sorgulama hakkına sahip olduğumu düşünüyorum. Çok da bu konuyu uzatmak istemiyorum. Dediğim gibi ben kişilerle uğraşmaya gelmedim buraya. Mücadeleme devam etmeye geldim. Şu an çok karışık duygular içerisindeyim. Yani sanki böyle suyun üzerinde o suyun kaldırımı kuvvetiyle yüzüyor gibiyim. Hani eğer beni destekleyenler bir fırsat bulup bana mesaj attılarsa sanki beni oradan çekip çıkaracaklar ve adama yollayacaklar. Ama belki de denk gelmedi, imkan bulamadılar ve bu takdirde de ben o suya dalıp ülkemize geri döneceğim. Gerçekten karışık bir haftaydı benim için duygusal anlamda. Hiçbir arkadaşıma burada kin nefret duymuyorum. Tamamen içimdeki o sevginin motivasyonuyla devam edersem yoluma devam edeceğim.
Hiç kimseye burada bir kızgınlığım, kinim yok. Umarım güzel bir şekilde, onurlu bir şekilde bu mücadelem devam eder. Çünkü bu geceden itibaren, yarından itibaren benim için bembeyaz bir sayfa açılacak. Survivor maceramda da bembeyaz, tertemiz yeni bir gün olacak. Evime gidersem de bembeyaz bir sayfa açılacak. O yüzden şu an benim de başım dik ve sonuçları bekliyorum. Hepimiz için de hayırlısının olmasını temenni ediyorum.
Evet, Şahika'ya da teşekkür ediyorum. Ve üçüncü aday Sabriye. Sabriye, senin de duygularını öğrenmek istiyorum. Neler söyleyeceksin?
Performans ikinciliğini kazandım. Mutluyum gerçekten. İnşallah gitmem Acun Bey. Güçlü bir pota. 3 kişi. Sema, Şarka, ben. Güçlü isimler gerçekten. Ben buradan gidersem vicdanım hiçbir zaman rahatsız gitmeyeceğim. Burada olduğum gibi kendimi yansıttım, doğal oldum. Kim bana iyi davranmışsa ben de onlara iyi davrandım. Kötü davrana kötü davrandım. Gidersem vicdanım açık gideceğim. Vicdanım rahat gideceğim. Şimdi bazı arkadaşlarla kavgalarım oldu. Ben kimseye kin tutan bir insan değilim. Meselesi önemli. Yani eğer kavgamının sebebi büyükse, bir arkadaşım bana yapmışsa, beni dolandırmışsa ya da vesaire daha büyük meseleler olmuşsa kin tutarım. Ama buradaki ufak tefek tartışmalara, kavgalara kesinlikle kin tutmam. O yüzden eğer kalbini kırdığım arkadaşlarım varsa kusuruma bakmasın, affetsin beni. Benim de kavga ettiğim arkadaşlarıma hakkımı helal ediyorum. Ya ben sevgilimi beklerken bile bu kadar heyecanlandığımı hatırlamıyorum Acun Bey. Maça çıkarken bile bu kadar heyecanlandığımı, strese girdiğimi hatırlamıyorum. Gerçekten potada olmak zor. Acayip strese beni sokuyor. Beklemek, sonucu beklemek daha çok sokuyor. Hayırlısı neyse olsun.
Gerçi çok da potaya girdin bu sene. Alıştım da demiştin ama galiba alışamadın da hala.
Alıştım, alıştım da şimdi kişiler, ünlüler takımında azaldık ve güçlü isimler kaldı. O yüzden daha çok strese giriyorum azaldıkça.
Evet, tabii ki normal. Hep söylüyorum, üç değerli isim. Survivor'a iz bırakan üç isim ve biri veda edecek. O sonucu açıklamak zorundayım. Bu konsey bir sonuç konseyi ve üç isimden kim daha az oy aldıysa o Survivor'a veda etmiş olacak.